Bolu'nun Kartalkaya beldesindeki 12 katlı ahşap otelde gece saat 3.30 sıralarında yangın çıktı. Sömestr tatili nedeniyle otelin doluluk oranının yüksek olduğu bildirildi.
Maalesef kötü bir tablo var şu anda. Arkamda bulunan Grand Kartal Oteli gece 03.30'da başlayan yangın sonucunda bu hale geldi. İçeride tabii şu an soğutma çalışmaları devam ediyor. Daha bütün katlara girebilmiş değil görevli arkadaşlar. Ancak çok vahim bir tablo olduğunu üzülerek paylaşmak zorundayım.
Yangının başladığı restoran bölümünde ilk belirlemelere göre 10 kişi yaşamını yitirirken 32 kişi de yaralandı. Arama ve kurtarma çalışmaları devam ediyor. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, otelin her katının tek tek tarandığını ve can kaybının artmasından endişe duyulduğunu belirtti. Rakamları telaffuz etmeye psikolojim el vermiyor diyerek resmi açıklamanın valilik tarafından yapılacağını söyledi.